1992 Türkiye güzeli Özlem Kaymaz, babası Kenan Kaymaz'ı kaybetti. Haberi sosyal medya hesabından duyuran ünlü isim, "Bir çınar devrildi, başımız sağ olsun" ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hollanda'da yaşamını sürdüren eski Türkiye güzeli Özlem Kaymaz, babası Kenan Kaymaz'ı kaybetti. Sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan Kaymaz, babasının fotoğrafını paylaştı. Eski manken, paylaşımına, "Bir çınar devrildi. Başımız sağ olsun. 3 Mart öğle namazı Merdivenköy Camii'nde son yolculuğuna uğurluyoruz Kenan babayı. Cennette kurmuştur şimdi sofrayı yakışıklım. Ruhun şad olsun, notunu düştü. 47 yaşındaki Özlem Kaymaz'ın paylaşımına başta Demet Şener, Pınar Altuğ, İpek Açar, Uğurkan Erez gibi ünlü isimler olmak üzere birçok takipçisi taziye dileklerinde bulundu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.